Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro başlıyor.
Nemaze TV'den hepinize merhabalar. Bugün Türk televizyonlarındaki halkı gerizekalı yerine koyan programları ele alacağız. İlk ve son maddemiz ile başlayalım. 1. Ciddi televizyon programlarına ne diyor belirsiz karakterlerin çıkarılıp gündem hakkında saçma sapan yorumlar yapması. Küçükten büyüğe herkesin beyninin yıkanması.
İyi akşamlar Türkiye. Ülkemin derdi benim derdim programına hepiniz hoş geldiniz. Ekranlarını yeni açan seyirciler için tekrar etmekte fayda var. Ülkemizin sorunu, halkımızın sorunu yani sıkıntıları bizim sıkıntılarımız diyerekten sizin sorunlarınızı dile getirip çözüm bulmak için bir nebze olsa bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet, ilk maddemize başlayalım efendim. Cabbar Bey.
Cabbar
Cabbar Bey.
Ha.
İnsanlarımızın yıllardır çekmekte olduğu çilenin bir parçası olan ekonomik sıkıntılar hakkında söylemek istediğiniz sözlerle başlayalım isterseniz.
Sen insanların ekonomik bunalımda olduğunu mu söylüyorsun bana?
Aynen.
Yani insanlarımız sıkıntı içinde öyle mi?
Evet.
Bak güzel insan. Sen büyük oyunu görmüyorsun.
Büyük oyun ne hocam?
Yani GTA 5 Watch of Dogs.
Ya bir kere bir şey söylüyorsan onun arkasında kal adam.
Ne?
Mesela dedin ya What's back konuş diye.
Ha, ha, büyük oyun.
Devamını da getirmen lazım. Neydi bir oyun vardı 2077'li.
Ne o?
Cyberpunk'ı 2077.
Ha!
Asian Creed.
Ha!
Bir de PUBG vardı. Onların hepsini tek tek niye söylemiyorsun?
Hocam en büyük oyun ülkemizde yapılan GTA 5'tir.
YouTube GTA 5.
Sen hocam bırak palavrayı hocam.
Sen bırak palavrayı.
Sen GTA 5 online'da kürsüye çıkıp
Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro reklamlardan sonra devam edecek.
Değerli mümin kardeşlerim, hepiniz reklamıma hoş geldiniz. Sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Bugün size tespih satıyorum. 34.99'dan 14.99'a düştü. Ama bu mümin kardeşim, bu ışıltılı tespih ne yapacak insanlar ya? Siyah beyaz bunu daha böyle renksiz ne şey yapıyor? Bu nedir ya? Ha?
Hocam elimizde bu var ya şu anda.
Bunu bir çoğaltın, bir şey yapın, evet değil mi? Aşağıdaki numaradan bizi arayıp suallerinizi sorabilirsiniz arkadaşlar.
GTA 5 Online'da kürsüye çekip dönekliğini israf etmedin mi hocam?
Etmedim, yalan söyleme.
Sen mahkemede Johnny Depp'i savunmadın mı hocam?
Savunmadım.
Sen Tommy Vercetti'yi savundun.
Savunmadım, çıkar göster.
Alçak puş.
Sensin o terbiyesiz adam.
Beyler! Beyler! Yeter! Kapatın konuyu rica ediyorum ya. Burada milyonlar bizi izliyor ya. Millet halkın sorununu, emekçinin emeğinin karşılığını alamamasını.
Çayım bitti.
He?
Yani insanlar kendi sorunlarını konuşmak istiyor. Ya bu programda biz bundan bahsetmek istiyoruz. Siz gelmiş tartışıyorsunuz arkadaşlar, lütfen ya. İşçi hakkını, emekçi alın terini, milletin geri almak istediği haklarını konuşmak istiyor insanlar. Lütfen. Evet. Diğer konuya geçmek istiyorum Abbas Bey.
Geçin geçin.
Hocam şimdi size soruyorum.
Sorun sorun.
İşçiler insan gibi yaşamak için gerekli maaşı alıyor mu? Kadın hakları yeterince sıkı mı? Cinayetler neden bu kadar çok işleniyor? Neden sürekli kötü olaylarla karşılaşıyor insanlar?
Ya kim anlatıyor bunları sizlere? Bizim halimiz çok iyi. Afrika'da mıyız ya? <laughs> Bak al bakalım.
Evet, canlı yayınımıza bir izleyicimiz bağlanmak istiyor.
Ha.
Alo, buyurun efendim.
Gel.
Alo. Affedersiniz ama Allah sizin belanızı versin ya.
Sağ ol sağ ol.
Derdimize ortak olun, acılarımızı paylaşın da sıkıntılarımızın verdiği yük biraz olsun hafiflesin diye sizi izliyoruz. Şaklabanlıktan ya. Şaklabanlıktan başka bir şey yaptığınız yok ya. Hadi başkaları kul hakkı nedir bilmiyor. Siz ne yapıyorsunuz ya? Yazıklar olsun gerçekten. Allah belanızı versin.
Sağ ol sağ ol, eyvallah canım, sağ ol.
Hocam.
He.
Bu kul hakkı mı hakkı diyor. O yenen bir şey miydi? Neydi o?
Ya kul hakkı geliyor galiba, herkes yiyor, bizden yiyelim biraz hocam. <laughs>
Hocam. Dediği gibi eğer kul hakkı yenen bir şeyse hocam bir şey diyorum ben.
Oğlum sen de ye. Kul hakkı.
Bir şey diyorum.
Ya ulan anlat ulan. Bak önünde çayı.
Anlam. İzleyicimizin dediğine göre halkımız kul hakkını çok fazla dillendiriyorsa demek ki ülkemizde sevilen ve çokça yenen bir şey. Bizim neyimiz eksik? Biz de yiyelim. Biz de.
Yiyelim hocam.
Biz de yiyelim.
Yiyelim.
Aa!
Evet efendim, programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önümüzdeki bölümlerde Ülkemin Derdi Seni Mi Gerdi adlı yeni formatımızda ekranların başında tekrar olacağız. Devam edeceğiz. Kendinize çok cici cici bakın. Bize de karışmayın.
Hocam ne okudun be? Ne okudun be?
Bir şey okudum yok efendim.
Fıstık da bok gibi.
Alışkanlık olmuş. Mesleki deformasyon. Sürekli önümdekine bak.
Ezber diye bir şey var be. Biz de okuyalım. O zaman biz de okuyalım.
Efendim mesleki deformasyon. Buradan bir şey okuduğum yok.
Hatırladım. Butterfly.
He, Butterfly.
Evet.
Evet. Herkese iyi geceler.
Ya bu gibi insanların ülke gündemini ilgilendirdiği ciddi televizyon kanallarına çıkıp ya medya maymunu olmasına izin vermeyin lütfen. Bizim aklımızla alay edilmesine artık müsaade etmeyin. Hadi gelin hep beraber bunlarla mücadele edelim. Aydınlık ve mantıklı işler için, daha temiz yarınlar için, objektif bir medya için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Nemaze TV'nin bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde izahı olmayan şeylerin mizahını yapmak üzere. Esen kalın.
Bu taraftaki videoyu izleyerek Cabbar hocama destek olabilir. Bu taraftaki videoyu izleyerek Abbas hocama destek olabilirsiniz. Ama benim kanaatimce ikisini de izlemeyin. Lakin bu aşağıdaki butondan abone olup Abuzittin Zenginoğlu'na daha çok para kazandırıp daha daha Zenginoğlu soy ismini kazandırabilirsiniz.